Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yapı kapışmaları oynuyoruz. Gördüğünüz üzere bugün farklı bir konsept ile karşınızdayız.
Bugün birbirimizi puanlayabileceğiz.
Evet, görüyorsunuz. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil puanları var. Yeşil en iyisi, sarı biraz daha iyi, turuncu iyi, kırmızı ise en kötüsü. Evet, birbirimizi bu şekilde puanlayabileceğiz. Şimdi düğmeye basacağız. Bakalım hangi yapı yapacağız görelim. İşte ilk ben bastım. Hey, bilgisayar çıktı. Bilgisayarı en iyi biz yaparız. Biz bilgisayarcıyız değil mi Bebek Sonic?
Evet küçük zombi. Şimdi bir bilgisayar yaparız var ya, ağzı açık kalır.
Heh, siz öyle sanın. Ana alanlarınıza geçin. Orası benim alanım. Nereye gidiyorsunuz? Burası bizim.
Hadi ikile zombi baba.
Siz var ya siz bittiniz. Görürsünüz siz. Arkadaşlar sakın çaktırmayın. Bugün onları hileyle trolleyeceğim. Zaten benim bilgisayarım hazır. İsterseniz hemen bilgisayarımı koyayım. Bekleyin. Zaten ben buraya daha öncesinde bir alan yapmıştım. Ana görüyorsunuz benim bilgisayarım hazır. Baksanıza ışıklı klavyem var. Böyle havalı bir mouse'um var. Sonra böyle güçlü bir kasa. Böyle güzel kocaman da bir monitörüm var. Tabi monitörümün ekranı yok, onu şimdi hızlı bir şekilde yapalım.
Neden masaüstü bilgisayar yapmadı küçük zombi?
En iyisi laptop olur. Baksana çok güzel durmamış mı?
Daha bu laptopa benzememiş ki.
Bir bıraksan benzeteceğim de bir gelme bir yanıma git.
Dur be, yanlış yapıyorsun. Önce ekranı yapacaktık.
Önce klavye.
Ekran.
Aa, git başımdan, senin yüzünden yapamıyorum, git.
Dur, ne yapıyorsun? Hayır, götürme beni.
Gelme gelme. Benim bilgisayar ekranım hazır arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda süper bir bilgisayar oldu. Zaten bu ışıklı klavye beni benden aldı. Bakalım bu küçük zombiyle bebek Sonic acaba ne yaptı? Zaten onları şimdi hileyle trolleyeceğim. O ne be? Ana ne yapıyorlar bunlar?
Ya çekilsene şuradan, ben touchpad yapacağım.
Onu ben yapacağım, ben, çekilsen.
Aa, yanlış yapıyorsun, biraz daha ileride olacaktı.
Ana bunlar kavga ediyor. Şunlara bakın, anlaşamıyorlar. Hemen görünmezliğimi alayım. Bir tane de süt. Şimdi bunları trolleme zamanı. İşte gidiyorum. Acaba nasıl trolleyebilirim ki?
Ekran yapacağım, dur karışma sakın.
Ama ekran öyle olmaz ki.
Olur olur. <laughs> Bunlar daha ne yapacağını bile bilmiyor. Şimdi arkadaşlar hazırsanız.
Bebek Sonic sakın karışma bak, şimdi fan sistemi yapıyorum. Laptopumun soğusun az. Ama fan sistemi böyle olmaz ki, yanlış yapıyorsun. Sus be sus, sabahtan beri kafamın etini yedin, çekil şuradan. Aa, bırak beni. Dur şimdi burada, çıkma sakın, ay çıkmasana, dursana, ışınlanma. Beni kapatamazsın buraya. Sen şimdi görürsün nasıl kapıyorum, buradan çıkmayacaksın. Çıkacağım ki.
Ana şunlara bakın, birbirlerini kapatmaya çalışıyorlar. Şimdi arkadaşlar hazırsanız işte bu. Saatli bomba sayesinde bunları trolleyebilirim. Hemen aktif edelim. İşte aktif oldular.
Küçük zombi bir ses geldi. Aa, ne oluyor? Aha, ekranım.
Ana keşke ekran da kırılaydı. Dur bir dakika şöyle arkasına koyalım. Bu sefer 3-4 tane koyayım da arkadaşlar hepsi birden patlasın.
Aa, bilgisayar ekranı patlıyor. Aa, senin yüzünden.
<laughs> Şunlara bakın. Ekranları patladı. Zaten sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Sütümü içtim. 3, 2, 1. Herkes dursun, süre bitti.
Hı, süre mi bitti?
Bitti tabi. Ana sizi yaptığınız bilgisayar şimdi bu mu?
Bebek Sonic ekranımı patlattı. Hayır, sen patlattın. Sen.
Ana kavganın hiç yeri zamanı değil çocuklar. Ben şimdi bilgisayar göremedim. Ekranım paramparça. Ana hem de hiç bilgisayara benzememiş.
Laptop çünkü bu, bilgisayar değil ki. Sana ben masaüstü yap demedim mi? Sus be, bu daha güzel oldu.
Ana ben puanımı verecek olursam ben kötü değil de kötünün bir iyisini veriyorum size. Kusura bakmayın.
Sen nasıl yaptın?
Bak bakalım nasıl yapmışım.
Oo, bu ne be? Sana demiştim, masaüstü yapalım demiştim.
Bakın benim burada ışıklı klavyem var. Ana güç kablolarım var. Ekranım burada. Kasam burada. Her şeyim burada.
Bunu şimdi sen mi yaptın?
He ben yaptım. Ne oldu?
Dedim sana masaüstü yapsaydık biz daha iyi alırdık. Ben babama iyi vereceğim.
Bana çok iyi vermen lazım. Ana iyi de ne kelime. Görmüyorsunuz mu nasıl yapmışım?
Ben turuncu vereceğim.
Turuncu mu? Sakın yapma böyle bir şey. Haksızlık yapıyorsun.
Sen bunu nasıl bu kadar hızlı yaptın?
O da benim meslek sırrım. Keyfim bilir. Emin misin?
Eminim.
Ana bana turuncu verdi. Kötünün iyisini verdi. Siz görürsünüz. Şimdi ikinci tur başlıyor. Sıra sizde. Basın bakalım düğmeye ne çıkacak.
Ulan ben basıyorum. Bas. Skibidi tuvalet.
Skibidi tuvalet mi? Ana gerçekten de o çıkmış. Hadi bakalım o zaman geçin yerlerinize. Skibidi tuvaleti en iyi yapan kazansın. Tabi bunlar en iyisini yapamayacak. En iyisini ben yapacağım. Hazırsanız arkadaşlar skibidi tuvaletimi yerleştiriyorum. İşte skibidi tuvalet. Arkadaşlar tuvaletin içindeyim. Bakın şuna. Tabi daha göremediniz. İşte benim skibidi tuvaletim. Baksanıza ne kadar gerçekçi. Bakın sifonu burada. Başı da burada. Ana 10 numara 5 yıldız oldu. Acaba küçük zombiyle bebek Sonic ne yapmıştır? Bir bakalım onlara da. Şöyle ucundan bakacağım. O ne be? Ne değişik şeyler yapıyor bunlar.
Bak diyorum ki sana karışma. Biri karıştığın için bir türlü iyisini yapamıyorum. Skibidi tuvalet böyle olmaz ki. Dur bir ya, daha hiçbir şey belli bile değil. Çekil şuradan, daha yapmadım bile. Da dursana bir gelme. Benim dediğimi yap. Sen bana kötü fikirler sunuyorsun. Çekil şimdi şuradan. Aa, bırak beni öyle be, yapma. Aa! Aa, nasıl kurtuldun elektrik tuzağından?
Bunlar her zamanki gibi kavga ediyorlar, anlaşamıyorlar. Şimdi arkadaşlar ikinci trollümüze başlayacağız. Hemen görünmezlik alıyorum gene. Süt aldım.
Sensiz daha iyisini yaptım bebek Sonic. Sen burada kalacaksın yarışma bitene kadar. Olmaz. Beni buraya koyma, çok korkarım. Üzgünüm bebek Sonic, çok işime karışıyorsun sen, kusura bakma. Bakın arkadaşlar, bu benim yaptığım skibidi tuvalet nasıl olmuş sizce? Şimdi size sifon bile çekeceğim. Bakın işte bu. Bakın ne güzel de geliyor sular. <laughs> Beni çıkart buradan, bir daha karışmayacağım. Tamam acıdım sana, çıkarıyorum ama karıştırsan bak bir daha koyarım seni ona göre. Tamam tamam. Bunu sen mi yaptın? Tabii ben yaptım, akıllı kim yapacaktı başka?
Acaba bu sefer nasıl trollesem? Bu ne be? Ana bunu ne ara yaptılar ki bunlar? Ana benim skibidi tuvaletime ne kadar da benzemiş. Neyse. Ben bunları bir güzel trollerim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız iyi izleyin. TNT patlatacağım. Çakmak taşını da alalım. Şimdi TNT'yi buraya koyuyorum. 3 tane TNT yeter. Patlattım. Bakın nasıl olacak. İşte bu.
Aa, patlama sesi de nereden geldi? Arkadan geldi, arkadan. Hı, Ne olmuş burada böyle? Kim yaptı bunu? <laughs> Kim yaptıysa çıksın karşıma.
<laughs> Asla bulamayacaksınız. Ana şimdi şu klozetin şuralarını yakalım arkadaşlar. Şuralar şöyle cayır cayır yansın. Ana görüyorsunuz. Şu kafasını da yakayım. Şuraları da yakalım.
Küçük zombi bir yerden yanık kokusu geliyor yukarıda. Aa, yanıyor. Söndüremez, söndür. Yardım etsene, ne bakıyorsun? Aa, ben ateşten çok korkarım.
<laughs> Onlar söndürene kadar süreleri bitecek. Hemen sütümüzü içelim. Arkadaşlar süreniz bitti. Ana sizin yaptığınız skibidi tuvalet bu mu şimdi?
Bu tabii, ne oldu? Ne oldu aslan parçası?
Bu klozet neden yanıyor? Ana bakın kafası yanıyor. Vallahi sifon kısmı da yanıyor.
Anlamadık ki birden bir ateş çıktı.
Arkadaşlar buna siz karar verin. Küçük zombigilin yaptığı skibidi tuvaleti beğenenler yoruma 1 yazsın. Benim yaptığım skibidi tuvaleti beğenenler de 2 yazsın.
Nasıl yaptın, dur bir bakalım. Hı, bu ne be? Çok gerçekçi olmuş.
Tabi gerçekçi olacak. Ana bakın nasıl?
İyi işte, fena değil.
Fena değil mi? Ana en iyisini ben yaptım. Ben size puan vereceğim şimdi. Benim puanım arkadaşlar bu build'de bence iyi. Yani iyi diyebiliriz.
İyi mi? Senin çok iyi vermen lazımdı buna.
Yo, niye çok iyi vereyim ki? İyi olmuş işte.
Biz buna ne vereceğiz küçük zombi? Vallahi çok gerçekçi olmuş. Ben çok iyi verelim diyorum. Bence de çok iyi olsun.
İşte böyle adalet yerini buldu.
Çok şımarma bak, kötü veririm.
Aman aman sakın öyle bir şey yapma. Son tur başlıyor işte.
Ne çıktı?
Cep telefonu.
Hı?
Öyle de şaşırıp kalırsınız. Hadi yerlerinize geçin. Hızlı olan kazansın. Arkadaşlar benim cep telefonum o kadar güzel, o kadar yeni bir telefon ki şimdi göreceksiniz. Hazırsanız size telefonumu gösteriyorum. İşte iPhone. Baksanıza şuna, çok güzel değil mi? Arama tuşu, navigasyon, müzik, site. Ana YouTube bile var, çok iyi yaptım.
Şimdi ben cep telefonun tuşlarını yerleştireceğim şöyle.
Bunun ekranını ne zaman bitireceğiz? Tamam bebek Sonic patlama, şimdi ben burayı YouTube yapacağım.
Siz daha çok beklersiniz. Ana bu ne be, şunları yaptığı telefona bakın. Bir de benim yaptığım <laughs> telefona bakın. Şimdi şunları bir güzel trolleyelim arkadaşlar. Acaba ne yapabilirim ki? Şöyle birazcık da kıralım. Ana böylesi daha iyi oldu.
O ne be, bloklar kırılıyor bebek Sonic, sen mi yapıyorsun? Vallahi ben yapmıyorum. Sen yapıyorsun.
<laughs> Çok güzel oldu işte. Ana süre de bitmek üzere.
Acaba babam ne yaptı? Ona da bomba saldırısı geliyor mu ki? Hı? Baba! Küçük zombi gördün mü? Zombi baba görünmezdi.
Yok öyle bir şey, görünmez falan değildim ben.
Senin neden telefonun sağlam?
Ana çünkü ben ekran koruyucu yaptırdım. Bak hiçbir şey olmaz buna.
Yalan söylüyor, hileci o, hile yaptı. Nasıl bu kadar hızlı yaptın?
Meslek sırrı.
Hileci.
Hileci falan değilim ben.
Sana hile yaptığın için en kötü puanı veriyorum.
En kötü mü?
Kendimize de en iyisini vereceğim.
En iyisini mi vereceksin? Yapma bunu sakın. Haksızlık bu.
Haksızlık filan değil, çekil bebek Sonic. Hile yaptığını tüm cümle alem gördü.
Öf be, tamam yakaladınız beni. Ana sizi hile yaparak kandırdım.
Çakal seni. Özür dilerim bebek Sonic, her şeyi bu yapıyormuş. Ben sana dedim ama inanmadın bana.
Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videoları tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay. Minecraft ama beyaza dokunursam video biter. Çok şanslı olduğumuz söylenemez.
Baba sakın dokunma.
Tamam, hiç sorun yok. Buradan kırarak gidebiliriz. Şimdi buradan çimene atlayacağım. İşte böyle. Ana tavuklar. Bu sefer bize yanaşmayın. Ana orada bir tabela var. İzleyiciler abone olursa başka bir yere ışınlanırsın. Hey, tavuklar siz sınırınızı aştınız. Her neyse hadi demir golemi öldürelim. Gel bakalım buraya. Tamam şimdi şunu şuraya koy. Golemin bana dokunmadan önce yaklaşık olarak 0.4 saniyesi var. Tabelayı hatırlayın, eğer abone olursanız buradan ışınlanıp kurtulabileceğim. Lütfen abone olun, bekliyorum. 3, 2, 1.
Sayenizde ucuz atlattık.
Bir dakika, kumlar da beyaz. Videonun devamını sol alttan tıklayıp hemen izleyin.